Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra yine bir video ile karşınızdayım. Bu video bir çizim videosu. YouTube'da böyle görüyorum hep minişlerle ilgili bir şeyler, böyle miniş videoları falan. Yani nasıl desem, miniş hayranı olan çok kişi var. Ben de o yüzden kanalımda minişleri kullanmak istiyorum bundan sonra. Bir tane miniş çizdim. Gösteriyorum size. Bunu çizdim. Çok benzetemedim renklerini falan. Çünkü aynı renk tonları bende yoktu. O yüzden benzeyen renkleri çizdim ben de. Onu koyuyorum buraya. Çizerken kullandığım şeyler gazlı kalemle çizdim. Bu yüzden çok benzemedi. Çok renk tonları da yok içinde. Sadece 12 tane renk var. Büyük set değil çünkü. Evet, silgi çok işime yaradı. Gerçekten. Çünkü çok yanlışlar yaptım. Bu da arkadaşlar, bu benim kendi yapıştırıcım. Bunu kendim yaptım. Size bunun videosunu da çekeceğim nasıl yaptığımı. Ve bunu kullandım. Çünkü bunu neden kullandım? Gördüğünüz gibi minişi ayrı bir sayfaya kesip yapıştırdım. Çünkü bu sayfanın altında bir yanlışlık oldu ve minişi yeniden çizmek istemedim. Ben de bu şekilde yaptım. Eğer sizin de böyle yanlışlıklarınız olursa çizimlerinizde yırtmak istemezseniz, yeniden yapmak istemezseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de düz çizgilerini çizebilmem için cetvelimi kullandım. Evet arkadaşlar. Bu arada ben Little Pet Shop minişleri çok fazla izlemiyorum. İzliyorum ama az izliyorum. Arada sırada. Ama oyuncaklarını seviyorum. Bunu çok beğendim, aldım. Bu çok uzun zaman önceden beri var. Yani burada yazıyor. LPS. Şu an okunmayacak galiba.
Gördünüz mü? Yeni miniş oyuncaklarında burada yazıyor genelde. Mesela bende de var onlardan. Ama bununki burada yazıyor. Bilmiyorum yani, hiç görmedim bunu çizgi filminde. O yüzden adının ne olduğunu bilmiyorum. Ve buna kendim bir ad koydum. Bu minişi aldığımdan beri ben buna bu adı söylüyorum. Yeni koymadım yani. Yani daha YouTube kanalım yoktu bile bu minişi aldığımda. Ve o zamandan beri adı hiç değişmedi. Ve adı tatam! Çikolata. Böyle miniş videoları izliyorum. Böyle genelde hep çikolata isimleri konuluyor. Böyle hep çikolata isimleri konuluyor yani. Birkaç miniş videosu izledim. Hepsinde neredeyse çikolata ismini duydum. Ama o isim gerçekten bu minişe çok yakışıyor. Ben ona renginden dolayı koydum bu ismi. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, kanalımda artık sadece oyuncak videoları, oyun videoları paylaşmıyorum. Gördüğünüz gibi. Resmim hakkında yorumlarınızı yazın lütfen. Ve eğer bu miniş filmde varsa ve bir adı varsa lütfen söyleyin yoruma. Ve arkadaşlar, sizden bir ricam var. Ben düşündüm düşündüm bulamadım. Kanalıma yeni bir ad koymak istiyorum. Çünkü artık sadece oyun ve oyuncak videoları paylaşmayacağım. Bu yüzden adımın Oyuncak TV olmasını istemiyorum. Eğer başka bir ad bulursanız, güzel bir ad bulursanız yoruma yazın lütfen. Ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.